Alın ve yüz çevresine yapıştırdığında kişiler genellikle migren ve baş ağrıları için nereye yapıştıracağız diye soruluyor. Migren için de alın, şakak bölgesine, burun üstüne yapıştırılabilir. Buraya yapıştırdığımızda neler olabilir peki? Baş ağrısını engelliyor, migreni engelliyor, odaklanma sağlıyor arkadaşlar ve görme sorunları için de buraya yapıştıran kişilerde görme problemlerinin azaldığına dair de belirtiler söz konusu arkadaşlar. Bunu kullanan kişiler söylüyorlar. Bununla beraber yine ense köküne, özellikle migren için kullanıyorsa veya baş ağrısı için kullanıyorsa kişiler ense köküne de veya sağ omuz küreğine de muhakkak bir tane yapıştırması gerekiyor arkadaşlar. Gün içerisinde bu şekilde gezemem diyenler olacaktır tabii ki. Muhakkak ense köküne veya sağ omuz küreğine bir tane yapıştırıp akşamları gerekirse baş ve alın, şakaklar veya göz çevresine de yapıştırabilir arkadaşlar. Karaciğer üstüne yapıştırıldığında karaciğer problemlerine iyi geldiğini kullanan kişiler belirtiyorlar. Ayrıca sırt ağrılarına, bel fıtığı gibi rahatsızlıklara da iyi geliyor arkadaşlar. Bununla beraber tabii ki sağ omuz küreğini de muhakkak öneriyoruz. Burada sağ omuz küreğine bir tam bant yapıştırdıktan sonra karaciğer üstüne dilerse kişiler yarım bant da yapıştırabilir ama muhakkak bir bant sağ omuz küreğine yapıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu noktalar dışında da ekstradan ağrıları olan söz konusu olursa ağrıyan bölgeye de yine yapıştırabilirler. Bel üstüne yapıştırdığında ki bel fıtığı rahatsızlığı olan kişiler de söz konusu olabiliyor. Özellikle ağrı noktası neredeyse ağrıyı araya alacak şekilde iki tane yarım bant yapıştırmak suretiyle de bu bantı kullanabilirler. Tabi beraberinde yine sağ omuz küreğini de desteklemek amacıyla muhakkak kullanmaları gerekiyor. Bu nelere sebep olacak? Tabii ki genel sağlık problemlerinin yanında sırt ağrıları, bel ağrıları gibi rahatsızlıklara da iyi gelmiş olacaktır arkadaşlar. Böbrekler üstüne yapıştırıldığında da böbrekle ilgili problemlere de iyi geldiğini kullanan kişiler söylüyorlar arkadaşlar. Bu sebeple böbrekler üstüne de yapıştırarak bu şekilde sonuçlar da alabilirsiniz. Onun dışında yine tabii ki bel ağrılarına da bel fıtığına da bu şekilde iyi gelecektir. Boyuna yapıştırmak suretiyle guatr, tiroid ve boyun fıtığı rahatsızlıklarını da yine bu şekilde azaltabilirsiniz. Bununla beraber yine sağ omuz küreğine muhakkak bir tane yapıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Kulak arkasına yapıştırıldığında vertigo, kulak çınlaması gibi rahatsızlıklara iyi geldiğini kullanan kişiler belirtiyorlar yine. Bununla beraber baş boyun ağrılarının da azalmasına yardımcı olur. Yine ense köküne veya sağ omuz küreğinde de muhakkak bir tam bant yapıştırmak suretiyle uygulama yap.